Hiç hissettin mi? Sanki senden hoşlanıyor ama bir türlü söylemiyor, belli etmiyor, açık olmuyor. İşte o anlarda kafanı karıştıran şey onun ne hissettiği değil, neden açık davranmadığıdır. Aslında içten içe bir şeyler vardır ama kadın ya susar, ya üstü kapalı davranır ya da tamamen ilgisizmiş gibi görünür. Bu durum çoğu erkeği ya boş beklentiye sokar ya da elindekini fark edemeden kaybetmesine yol açar. Gerçek şu ki, kadınlar bir erkekten hoşlandığında bunu her zaman açıkça söylemez. Ama mutlaka bir sebebi vardır. Günün sorusu, sence bir kadın neden hislerini gizler? Yorumlara yaz ve eğer bu videoyu izlerken kendine dair bir şey yakaladıysan, yorumlara sadece şu kelimeyi yaz. Düşünce akımı. Bakalım bu videoda anlatılanları gerçekten kimler fark etti? Bu videoda sana kızların hoşlandığı halde neden açık davranmadığını, bunu hangi psikolojik ya da duygusal sebeplerle yaptığını anlatacağım. Bu sebepleri bildiğinde sadece bir kadını daha iyi anlayamayacaksın. Aynı zamanda gereksiz beklentilere de girmeyeceksin. Çünkü her suskunluk ilgisizlik değildir ve her ilgisizlik sandığın kadar net değildir. Kulaklarını aç çünkü bu 7 neden düşündüğünden daha çok şeyi açıklayacak. Belki yıllardır çözemediğin bir davranışın şimdi çok net anlamını göreceksin. Bir kız senden hoşlanıyor ama bunu bir türlü söylemiyor, açık etmiyor. Hatta bazen tam tersi davranıyor. Neden mi? Çünkü en temel nedenlerden biri reddedilme korkusu. Dışarıdan özgüvenli, rahat ya da umursamaz gibi görünse bile birçok kadın iç dünyasında bu korkuyu yoğun şekilde yaşar. Hoşlandığı erkeğin kendisini istememe ihtimali onu sessizliğe itebilir. Çünkü kadınlar duygusal riskleri erkekler kadar açık oynamaz. Toplumda yıllardır yerleşmiş bir beklenti var. İlk adımı erkek atar. Kadınlar bu algının farkındadır ve çoğu zaman hoşlansa bile duygusunu belli etmek istemez. Çünkü eğer karşılık alamazsa üstüne düşen taraf olarak görünmekten çekinir. Bu sadece gurur meselesi değildir. Duygusal bir korunma içgüdüsüdür. Kadın reddedilirse sadece bir hayal kırıklığı yaşamaz. Aynı zamanda kendi değer algısı da sarsılır. Bu yüzden hoşlandığını göstermemeyi seçer. Bir örnek düşün. Ortak bir ortamdasınız, sohbet iyi gidiyor, aranızda bir bağ var ama o hep mesafesini koruyor. Bazen göz teması kuruyor, bazen uzaklaşıyor. Bu gelgit seni şaşırtıyor olabilir ama büyük ihtimalle içinde şu düşünce dönüyor. Ya o beni istemezse?
Yani hislerini saklamasının sebebi senin onu istemeyeceğini varsaymasıdır. Bu da onu görünürde ilgisiz ama aslında tetikte bir pozisyona sokar. Kadınlar duygusal olarak fazla açıldıklarında karşılık görmedikleri durumda daha çok yara alacaklarını düşünür. Erkekler çoğu zaman beğenilmemek gibi bir reddi kolay atlatabilirken kadın için bu durum daha derin bir kırılmaya neden olabilir. Bu yüzden hoşlandığı halde kendini geri çeker, susar, belli etmez, bazen de tam tersini yapar, ters davranır, küçümser gibi yaklaşır. Çünkü duygularını gizlemenin yolu bazen onları inkar etmektir. Bu davranışlar senin açından kafa karıştırıcı olabilir ama aslında oldukça insani bir refleksin sonucudur. Reddedilme korkusu sadece kadına ait bir duygu değil elbette. Ancak kadınlar için bu korkunun sonuçları daha duygusal ve sosyal baskılarla örülüdür. Ya rezil olursam, ya yanlış anlar gibi iç diyaloglar onun hoşlandığı halde susmasına neden olur. İşte bu yüzden bir kız sana karşı çok net sinyaller vermiyorsa bu her zaman ilgisizlik anlamına gelmeyebilir. Bazen sadece daha önce reddedildiği bir deneyimin izini taşıyor olabilir. Bazen de sadece senin bir adım atmanı bekliyordur ama hala cesaretini toplamaya çalışıyordur. Bu noktada senin tavrın belirleyici olabilir. Baskı kurmadan ama net bir duruşla yaklaştığında belki o da ilk kez kendini açmaya hazır hissedecektir. Son olarak, hoşlanan ama söyleyemeyen bir kız genellikle suskunluğu bir zayıflık değil, bir savunma olarak kullanır. Senin görevin bu sessizliği çözmek değil, ona içinde güven hissi verebilmektir. Çünkü kadınlar reddedilmekten değil, değersiz hissetmekten korkar. Eğer onun bu korkusunu anlar, saygılı ama kendinden emin bir duruş gösterirsen, bu sessizliğin içinden belki de en net cevabı alırsın. Toplumun kadınlara yıllardır aşıladığı sessiz bir kural var. Sen ilk adımı atma, bekle. Bu kural açıkça söylenmese de ailede, arkadaş çevresinde, filmlerde, dizilerde ve sosyal ortamlarda defalarca tekrar edilir. Kız tarafı belli etmez. İlk mesajı kadın atmaz. Erkek ilgisini belli etmeli gibi söylemler yüzünden birçok kadın hoşlansa bile harekete geçmeyi tercih etmez. Bu pasiflik, soğukluk gibi görünür ama çoğu zaman içten içe bir beklentinin ürünüdür. Birçok erkek hoşlanıyorsa neden belli etmiyor diye düşünür. Aslında ediyordur ama senin alıştığın şekilde değil. Ufak bir gülümseme, göz teması, yanında durmaya çalışması, ortak alan yaratması. Kadınlar ilgilerini doğrudan söylemek yerine dolaylı yollardan ifade eder. Çünkü içten içe şunu düşünür. Ben üstüme düşen biri olmayayım. O zaten ilgileniyorsa harekete geçer.
Yani onun ilgisinin göstergesi senin adım atmanla tetiklenir. Basit bir örnekle düşün. Bir ortamdasınız ve o kız sana sürekli aynı mesafede duruyor. Ne geri çekiliyor ne de yaklaşmak için bir hamle yapıyor. Ama dikkatli bakarsan sen konuşurken dinliyor, seni dikkatle izliyor, ortak bir konuda konuşmaya dahil olmaya çalışıyor. Açık açık senden hoşlanıyorum demiyor ama orada bulunması bile bir sinyaldir. Çünkü onun zihninde ilk adımı atmak sana düşer. Kadınlar bu noktada genelde onun bana ilgisi varsa bunu belli eder düşüncesiyle davranır. Ve erkek ilgisini göstermeyince ya kendi duygularını bastırır ya da karşı tarafın ilgisiz olduğunu varsayarak geri çekilir. Yani aslında iki taraf da birbirinden adım bekler. Bu da sessiz bir çekim haline dönüşür. Karşılıklı etkileşim vardır ama adı konulmaz, hareket gelmez. Sonunda bu çekim ya zamana bırakılır ya da tamamen kaybolur. İlk adımı erkekten beklemek özgüven eksikliği anlamına gelmez. Aksine çoğu kadın bunu bir değer ölçüsü gibi görür. Beni istiyorsa gelsin düşüncesi onun kendini koruma şeklidir. Çünkü harekete geçerse ve karşılık alamazsa bunun etkisini derin hisseder. Ama erkek adım attığında kadın hem kendi sınırlarını korur hem de duygusal kontrolü elinde tutmuş olur. Bu onun için daha güvenli bir deneyimdir. Kadının sana ilk adımı attırmak istemesi seni sınadığı anlamına da gelebilir. Bu bir test değil, bir yaklaşım tarzıdır. Kendi duygu ve beklentilerini belli etmek yerine senin tepkini görmek ister. Sen ilgili, dikkatli ama baskıcı olmayan bir tavır gösterdiğinde onun içinde rahatlama başlar. O noktadan sonra daha açık olabilir ama sen de sürekli geri planda kalırsan o ilgiyi kendine bastırmayı seçer. Son olarak her kadın duygularını açıkça ifade etmez. Ama bu ifade eksikliği hislerin eksikliği anlamına gelmez. Bazen sadece erkekten gelen dürüst bir yaklaşım her şeyi başlatmak için yeterlidir. Unutma, bazı kadınlar sadece beklemeyi seçer. Ve sen harekete geçmediğin sürece onun hoşlandığını bile fark edemeyebilirsin. Birçok kadın için duygularını açıkça göstermek, özellikle de ilk etapta güçsüzlükle eşdeğer görülür. Yani birinden hoşlandığını belli etmek, kontrolü kaybetmek, açık vermek ya da daha az değerli görünmek anlamına gelebilir. Bu düşünce doğrudan bir zayıflık değildir ama öyleymiş gibi algılanır. Çünkü bazı kadınlar için duygusal üstünlüğü kaybetmek, duygularını göstermekten çok daha rahatsız edicidir. Toplumda sürekli olarak cool olmak, umursamaz görünmek, duygularını hemen açığa vurmamak gibi davranışlar kadınlar için bir tür savunma mekanizmasına dönüşür.
Bir erkekten hoşlansa bile bunu belli ederse karşı tarafın emin olmasından korkar. Çünkü o zaman erkek gevşer, daha az çaba gösterir ya da kadını garantilenmiş biri gibi görür diye düşünür. Bu yüzden kadın hoşlandığı halde uzak, ilgisiz ya da tamamen sıradan biri gibi davranabilir. Örnekle açıklayalım. Kadın seninle vakit geçiriyor, senin yanında olmaktan keyif aldığı belli. Ama sen biraz daha yakınlaştığında bir anda mesafe koyuyor, soğuklaşıyor ya da konuyu değiştiriyor. Bu bir oyun gibi görünse de çoğu zaman bilinçli yapılan bir şey değil. O an içinde beliren fazla gösterirsem değersizleşirim korkusu devreye giriyor. Çünkü onun öğrendiği ilişki kodu şu: his gösterme, hissettirme. Bazı kadınlar duygusal ifadeyi bir tür teslimiyet olarak görür ve bu teslimiyetin karşı tarafın eline koz verdiğini düşünür. Özellikle daha önceki ilişkilerinde duygularını fazla gösterdiği için kırılmış kadınlar bir dahaki seferde daha kontrollü ve soğukkanlı görünmeyi seçer. Bu gerçek duygularını bastırmak değil, onları koruma altına almak gibidir. Bu tavır senin için kafa karıştırıcı olabilir. Çünkü bir bakarsın yakın davranıyor, bir bakarsın neredeyse seni tanımıyormuş gibi uzaklaşıyor. Ama aslında bu tutarsızlığın arkasında basit bir denge arayışı var. Hem hoşlandığımı belli etmeyeyim, hem de onun ilgisini kaybetmeyeyim. Bu çizgide yürüyen kadınlar için mesele senin ne yaptığın kadar, onların kendini ne kadar açabildiğiyle ilgilidir. Kadının hoşlandığını belli etmemesi, seni önemsiz gördüğü anlamına gelmez. Aksine belki de içten içe seni fazlasıyla önemsiyordur ve bu yüzden açık vermek istemiyordur. Çünkü içten içe şöyle düşünür: ne kadar az gösterirsem o kadar kontrol bende kalır. Bu duygusal anlamda bir oyun değil, duygularını kaybetme korkusunun bir biçimidir. Son olarak her kadının duygusal ifade biçimi aynı değildir. Bazıları açıkça söyler, bazıları ise ne kadar ilgilense de asla belli etmez. Bu zayıflık değil, şartlanmış bir korunma biçimidir. Eğer sen onunla ilgileniyorsan ve bu duvarları fark ediyorsan, sabırlı olmalı ama kendi çizgilerini de korumalısın. Çünkü gerçek ilgi hisleri zorlama değil, alan açma işidir. Ve doğru alanda en sessiz duygular bile bir gün kendini gösterir. Bazı kadınlar bir erkekten hoşlandığını fark ettiğinde bunu içinde yaşar ama dışarıya göstermekte zorlanır. Nedeni basit. Kendine tam olarak güvenmiyordur. Yani seni kaybetmekten korktuğu kadar sana kendini yeterli göstermek konusunda da kaygılıdır. Bu özgüven eksikliği her zaman çok belirgin olmaz. Hatta dışarıdan baktığında onun güçlü, kendinden emin, sosyal biri olduğunu düşünebilirsin. Ama iç dünyasında ciddi bir sorgu yaşanıyor olabilir. Acaba ben onun ilgisini gerçekten hak ediyor muyum?
Kadınlar da erkekler gibi beğenilme ihtiyacını taşır. Ancak bir kadın kendi fiziksel görüntüsüne, sosyal durumuna ya da duygusal yeterliliğine dair şüpheler taşıyorsa, hoşlandığı kişiye yaklaşmak onun için risktir. Çünkü hoşlandığı erkeğin ona karşı aynı duyguda olup olmadığını bilmediği sürece herhangi bir yaklaşımda bulunmak bir tehdit haline gelir ve çoğu zaman bu tehdidi yaşamamak için sessiz kalmayı seçer. Bir örnek verelim. Kadın seninle karşılaştığında göz göze gelmekten kaçınıyor, konuşurken sesi düşüyor, yüz ifadeleri belirsiz oluyor. Bazen sana karşı utangaç davranıyor, bazen fazla mesafeli. Bu tavırlar soğukluk değil, içten içe yaşanan acaba yeterli miyim sorusunun dışa yansımasıdır. Belki senin seviyende olmadığını düşünüyor, belki de geçmişte yaşadığı hayal kırıklıklarının etkisinden çıkamamıştır. Bu tarz kadınlar duygularını içinde tutar çünkü bir adım attıklarında ya reddedileceklerini ya da yanlış anlaşılacaklarını düşünürler. Bu yüzden senin ona yaklaşmanı isterler ama bunu asla açıkça dile getirmezler. Pasif sinyaller verirler ama net olmazlar. Çünkü net olmak aynı zamanda kendilerini açıkta bırakmak demektir. Ve özgüven düşükse açıkta kalmak büyük bir korkudur. Kendinden emin olmayan kadınlar genelde seni idealize edebilir. O çok kaliteli biri, ben onunla aynı seviyede değilim gibi düşünceler geliştirirler. Bu düşünce onların senin yanında rahat olmalarını engeller. Kendilerini saklamaya başlarlar. Duygularını ifade etmek yerine seni uzaktan gözlemlemeyi tercih ederler. Bu durum seni ilgisizlik gibi hissettirebilir ama aslında senin yanındayken kendi yetersizlikleriyle baş etmeye çalışıyorlardır. Bu noktada senin davranışların belirleyici olabilir. Kadının yanında baskı kurmadan ama onunla ilgilendiğini hissettirecek şekilde var olman onun güven kazanmasına yardımcı olabilir. Ancak dikkat! Bu süreci senin omuzlaman, onun kişisel sorunlarını çözeceğin anlamına gelmez. Sen sadece güvenli bir alan açarsın. Geri kalanı onun yapması gerekir. Son olarak, bir kadının kendinden emin olmaması senden hoşlanmadığı anlamına gelmez. Bazen seni fazlasıyla beğendiği için sana yaklaşma cesaretini bulamıyordur. Bu durum sabır ve anlayışla karşılanmalı ama kişisel değerinden ödün vererek değil. Çünkü senin görevin birinin eksik hissettiği yönlerini tamamlamak değil, onun kendini tam hissetmesine alan tanımaktır. Bazı kadınlar duygularını hemen açığa vurmaz. Çünkü önce senin ne yapacağını görmek ister. Yani hoşlandığını saklamasının bir nedeni de seni test etmesidir. Bu test her zaman planlı, hesaplı bir hamle değildir. Genellikle farkında bile olmadan yapılır. Ama altında şu düşünce yatar. Bu adam bana gerçekten ilgi duyuyor mu? Sabırlı mı? Saygılı mı? Ciddiyeti var mı yoksa sadece geçici bir heves mi?
Kadınlar özellikle duygusal olarak yatırım yapmadan önce karşısındaki erkeğin nasıl biri olduğunu anlamak ister. Ve bu süreci bazen geri durarak, bazen çelişkili davranarak, bazen de duygularını gizleyerek yönetirler. Çünkü bir erkek ilgisini koruyorsa ve kadının duygusal mesafesine rağmen sabırlıysa bu ona güven verir. Bu sadece bir sabır testi değil, erkeğin karakterini, niyetini ve sınırlarını ölçme şeklidir. Bir örnek düşün. Kadın sana yaklaşıyor, seninle ilgileniyor ama bir süre sonra iletişimi kesiyor. Senin tepkini görmek istiyor. Mesaj atacak mısın? Israr edecek misin? Yoksa saygılı bir şekilde mesafeye çekilip onun alanına mı saygı göstereceksin? Eğer sen hemen vazgeçiyorsan ya da agresifleşiyorsan onun zihninde şu oluşur: Bu adam benim sınırlarıma tahammül edemiyor. Ama eğer ilgini koruyarak, baskı kurmadan bekleyebiliyorsan bu onun için değerli bir işarettir. Bazı kadınlar geçmişte incinmiştir ve bu yüzden duygularını hemen açmak istemez. Senin davranışların onun iç dünyasında bu kez farklı mı tartı sorusuna cevap arar. Ve bu cevap senin sessizliğinde, sabrında, tepkisizliğinde ya da ani hareket etmeyişinde gizlidir. O yüzden hoşlandığını belli etmeyen kadın sana soğuk değil, dikkatle seni izliyor olabilir. Bu test süreci sadece duygusal değil, bazen sosyal bir gözlemi de içerir. Kadın çevrene nasıl davrandığını, arkadaşlarına karşı duruşunu, kadınlara olan genel yaklaşımını, sınırlarını test eder. Bu yüzden onunla ilgili hiçbir sinyal vermediği halde hala yanında olması, hala seni dinlemesi, hala konuşmaya devam etmesi aslında seni gözlemlediğinin bir işareti olabilir. Burada dikkat etmen gereken şey şu: Bu testlere sinirlenmek ya da beni neden yoruyor demek yerine kendin gibi kalmaya devam etmektir. Çünkü gerçek bir duruş zaten kendini belli eder. Kadın bu süreçte seni olduğun gibi tanımak istiyordur. Eğer o kendini saklıyorsa senin de saklanmanı istemez. Ama rol yapmanı, abartılı davranmanı da istemez. Asıl sınav budur. Olduğun gibi kalmak ama bunu kırılmadan gösterebilmek. Son olarak bir kadın sana hislerini doğrudan söylemiyorsa bu ilgisizlik değil, dikkatli bir seçim süreci olabilir. Seni test etmesinin sebebi güvenli bir alan oluşturmak istemesidir. Ve bu süreçte senin davranışların onun kararını şekillendirir. Bu nedenle ilgini koru ama zorlayıcı olma. Çünkü unutma, gerçek ilgi sabırla kendini belli eder. Bazı kadınlar bir erkekten hoşlandığını içten içe hissetse de bunu açık etmekten çekinir. Çünkü sadece seninle değil, bulunduğu çevreyle de ilgilidir.
Arkadaş grubu, sosyal ortamı, aile yapısı ya da birlikte bulunulan çevrede yaratılan algı, duygularını saklamasına neden olabilir. Yani aslında senden değil, çevreden dolayı kendini kontrol etmek zorunda hissediyordur. Birçok kadın için dışarıdan nasıl göründüğü önemlidir. Özellikle başkalarının bulunduğu ortamlarda bir erkeğe karşı fazla ilgili görünmek, hemen etkilendi, çok belli etti, kendini kaptırdı gibi yargılara maruz kalacağı korkusunu tetikler. Bu nedenle hoşlansa bile bakışlarını kaçırır, soğuk görünür, ilgisiz gibi davranır. Ama yalnız kalındığında tavırları değişir. Çünkü o kontrol alanı kalkmıştır. Örnek bir durum. Aynı sosyal çevrede olduğunuz bir kadın, kalabalık ortamlarda mesafeli davranıyor ama özelde sana çok daha yumuşak yaklaşıyor. Bu bir çelişki gibi görünse de aslında bir tür kendini koruma şeklidir. Çevreye karşı zayıf görünmemeliyim düşüncesiyle duygularını bastırır. Belki arkadaş grubunda seninle ilgili dedikodu olmasından çekiniyordur ya da sadece duyguların açığa çıkmasından rahatsızdır. Bu tarz kadınlar için dış onay çok önemlidir. Başkalarının ne düşüneceği, ilişkiye nasıl bakacağı ya da birinden hoşlandığını açıkça belli ettiğinde nasıl algılanacağı ciddi bir stres kaynağı olabilir. O yüzden senin yanında samimi olan biri, başkalarının yanında aniden mesafeli olabilir. Bu durum seni ikileme sokabilir ama aslında burada kişisel bir ikiyüzlülük değil, sosyal baskıya karşı bir savunma vardır. Kadınlar bazı durumlarda hislerini saklamayı güçlü kalmak olarak görür. Sosyal çevrede duygularını açıkça ifade etmek, onların gözünde kontrol kaybı gibi algılanabilir. Bu yüzden seninle olan bağını geri plana atmak, hatta bazen yokmuş gibi davranmak zorunda kalır. Oysa içten içe o duygular hala oradadır. Sadece baskılanmış ve ertelenmiştir. Bu noktada senin anlayışın çok önemlidir. Onun ilgisini açıkça hissetmiyorsan bu hemen seni istemediği anlamına gelmeyebilir. Belki de senin yanında hissettiği şeyleri dışarıda ifade edemeyecek kadar sosyal kaygı taşıyordur. Bu durumda zorlamak değil, alan tanımak gerekir. Çünkü gerçek ilgiye sahip biri kendini baskıdan kurtardığında mutlaka sana yaklaşacaktır. Son olarak, bir kadın duygularını sana değil, çevresine göre bastırıyorsa onun sessizliği, ilgisizliği değil, sosyal korunma biçimidir. Bu nedenle yargılamak yerine gözlemle, zorlama yerine güven ver.
Çünkü kadınlar duygularını rahatlıkla ifade edebildikleri ortamlarda en gerçek hallerini gösterirler. Sen o ortamı sağlayabilirsen belki de ilk kez duygularını saklamak zorunda kalmaz. Bir kadının senden hoşlanmasına rağmen bunu söylememesi, seni yetersiz ya da değersiz biri yaptığı için değil, çoğu zaman onun iç dünyasındaki dengeler, korkular ve kişilik yapısıyla ilgilidir. Bu videoda sana 7 farklı neden gösterdim. Her biri sana daha önce anlamsız gelen bir davranışı anlamlandırma fırsatı veriyor. Çünkü bazen mesele ilgisizlik değil, ifade edememektir. Ve duygularını ifade edemeyen insanlar genelde en derin bağları kuranlardır. Sadece sessizce. Eğer bu video boyunca kendi yaşadığın bir durumu hatırladıysan ya da demek ki bu yüzdenmiş dediğin bir an olduysa artık o karmaşık tavırların arkasında ne olduğunu daha net görebiliyorsun. Kadınlar her zaman açık konuşmaz ama her zaman sinyal verir. O sinyalleri fark etmek için çaba gerekmez. Dikkat, sabır ve doğru mesafeyle yaklaşmak yeterlidir. Asıl mesele onun duygularını söylemesini beklemek değil, bazen söylenmeyeni okuyabilmektir. Şimdi küçük bir ricam var. Eğer bu video sende bir farkındalık yarattıysa yorumlara sadece şu kelimeyi yaz. Düşünce akımı. Bu kelimeyi yazanlarla ayrıca iletişimde olacağız. Çünkü biz burada sadece bilgi vermiyoruz. Aynı zamanda düşünceyi harekete geçiriyoruz. Ve bu farkı yakalayanların yorumları bu kanalın en değerli alanı haline geliyor. Unutma, herkes konuşabilir ama çok az insan gerçekten hissedebilir. Eğer sen artık söyleneni değil, hissettirileni de görebiliyorsan, bu sadece ilişkilerinde değil, hayatında da sana ciddi bir fark kazandırır. Düşünce akımında kal. Çünkü burada ilişkiler değil, insan çözümlemeleri konuşulur. Ve o çözümlemeler bazen bir hayatı, bazen sadece bir bakışı değiştirir.